Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sunucumuzda eklediğimiz bölge sistemini sizlere göstereceğim. Toplamda 3 veya 4 tane alanımız var. Alanlar içerisine girdiğinizde gördüğünüz gibi altta bölgenin sahibi görünüyor eğer varsa. Eğer sahibi yoksa da sahipsiz bir şekilde görünüyor. Şimdi her bölgede bir tane bu şekilde NPC'miz var. Bu NPC'ler üzerinden Black Market'e girebiliyorsunuz. İşte biliyorsunuz sadece mermicide Black Market'imiz var. Bir şeyler alabildiğiniz vesaire vesaire. Ama bunları artık bölge sahipleri buralardan alabiliyorlar. Şimdi geldiğinizde bölgeyi nasıl ele geçireceksiniz? Öncelikle söyleyeyim, saat gece 12 veya 9 arasında olması gerekiyor. Yani 9'dan 12'ye kadar. Geldiğinizde direkt bölge yazacaksınız. Yazamadık. 10 dakika boyunca bölgenin içinde duruyorsunuz. Tabi bu arada eğer ki ölürseniz, oyundan çıkarsınız vesaire bölge otomatikman sahipsize düşüyor. Bölgeyi ele geçirdim. Hemen bir uzaklaşıp tekrardan gelelim şuraya. Bir yenilensin. Gördüğünüz Demir Holding'e aittir diyor. Şu anda Black Market kısmını göstermeme gerek yok. Dediğim gibi zaten vermişti aynı olay. Bu şekilde ekstra ne olay var? Hemen gelelim. Herhangi bir interior varsa eğer ki bu aldığınız yerin yanında slash haraç ile bu interiordan haraç alabiliyorsunuz. 1 milyon ya da 500 bin arasında rastgele bir para veriyor sizlere. Bu şekilde kendi çıkarlarınızı da daha fazla arttırabiliyorsunuz. Sizden bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.